Maçında kupada 3 gol atmıştı, girdi Ankara'da da gol attı ama sevincini yaşadı ama futbol adına da üzüntülü şeyler yaşandı.
En partido do Ankaragücü, que em Copa também marcou três goles, mas em Ankaragücü tu marcou um gol muito importante porque depois deste gol aconteceu umas coisas infelizmente muito feias sobre futebol.
O sevincin ardından o üzüntülü anlar neler hissetti? O maçla ilgili neler düşünüyor?
E depois deste gol, qual era o sentimento? E depois que aconteceu tudo isso, qual era tu sentimento?
Sí, contento por los tres goles en la Copa, también después por ayudar al equipo en empatar el partido, un partido muy duro, que se nos hizo muy difícil, pero me quedo con el gol convertido, con el punto rescatado en la capital y pienso que eso es lo más importante. Lo que pasó luego es algo que me excede a mí, que no tiene nada que ver conmigo ni con el Rizespor, que es algo que no tiene que volver a pasar, pero no es nuestra responsabilidad.
Hı hı. Kupada 3 gol atmanın moraliyle Ankaragücü maçına girdim. Gerçekten benim açımdan çok önemli bir maçtı o 3 gol attığım maç. Moralimi yükseltti. Ve son dakikada da olsa zorlu bir maçtan benim golümle 1-1 olarak ayrılmamız da ayrı bir sevinçti benim açımdan. Zaten görmüşsünüzdür, çok sevindim golden sonra. Özellikle son saniye olması. Ama tabii maçtan sonra yaşananları tasvip etmemiz mümkün değil. Çok üzücüydü. Yani ama bu söylediğiniz bu konuyla, bu olayla ilgili ne benim ne de Rizespor'un hiçbir alakası yok. Yani futbol adına üzücü. Başka yani bizimle alakalı bir durum yok. Ne yazık ki Türkiye'nin başkentinde böyle bir şeyin olması bizi üzdü. Ama hani ne bizle ne de benle alakalı bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum bu konuda.
Ligde önümüzde Pendik maçı var. Perşembe günü oynayacak.
Vamos jogar contra Pendik jueves.
Morali de düzeldi. Geldiği zaman golünü atmıştı ama sonra zor bir süreç geçirdi.
Que tu está com mais moral. Quando tu chegou contra Konya marcou, mas depois muito tempo não marcou, mas agora marcou três, agora marcou um.
Şimdi kendini nasıl hissediyor? Hem de maçla ilgili, ligle ilgili neler söyler?
Como tu se sente? Que tu acha sobre o partido e que tu pensa em geral sobre o campeonato?
Sí, creo que con un delantero viene en racha, es bonito, moralmente se siente muy bien, personalmente me siento muy bien, contento también por la situación y bueno, preparado para el partido contra el Pendik, ayudar al equipo de la forma que sea. Estoy preparado y con muchas ganas.
Hı hı. Ya bir forvetin tabii ki olmazsa olmazı gol atmasıdır. Yani bir forvet bir takıma transfer olarak geliyorsa onun yapması gereken şey gol atmasıdır. Tabii gelir gelmez gol atmam benim için çok sevindiriciydi. Ama o süreçte de yani çalışmalarıma devam ettim. Hiç eksik bir şey yoktu. Gol gelmedi. Bu son haftalarda golün gelmesi de benim açımdan iyi oldu. Ben her zaman kendimi hazır tutuyorum. Pendik maçına da öyle hazırlandım. Takımımız da iyi şekilde hazırlanıyor taktik ve teknik olarak. Eğer hocam görev verirse 11 olarak, sonradan olarak elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Takım içindeki hava İlhan Hoca'yı da değerlendirebilir miyiz? Yani.
¿Qué tú piensas sobre ambiente del equipo y también puedo avaliar un poco de nuestro entrenador İlhan Palut?
Muy bien, lo veo bien al equipo. Sé que estamos haciendo un trabajo muy grande durante la semana, con buenos resultados también fuera de casa, dentro de casa logrando victorias, que es lo importante, y tanto el cuerpo técnico como el equipo de jugadores y gente que trabaja en el club sabe que estamos luchando por el mismo objetivo y eso se nota en el ambiente de trabajo.
Ben ortamımızın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle son haftalarda da deplasmanda kaybetmiyoruz. İçeride galip geliyoruz. Bu da takımın moralini yerinde tutuyor. Ama şuna inanın, yani tüm hafta boyunca oynayacağımız rakiplere karşı inanılmaz bir hazırlık içine giriyoruz. Hem sahada hem analiz olarak yani gereken her şeyi yapıyoruz ve maçlara hazır olarak çıkıyoruz. Bunu da tabii ki hocamız sağlıyor. Şu ana kadar yani özellikle son haftalarda zaten her şey iyi gidiyordu ama son haftalarda daha da iyi gidiyor. Umarım bu yolumuz devam eder.